Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber O S M videosuyla beraberiz. Güncelleme geldi. Kabul etmiyoruz. Sen şuraya geç. Açılmadı. Gireceğiz. O S M'ye çok kişi girdiği için. Ay. İptal, iptal. Evet mi deseydim? Desem oluyor mu? Arkadaşlar kadrom. Bugün Galatasaray Juventus kariyerleri de gelecek. Arkadaşlar şunlar var. Ee, dünkü maçı çekemedim şu anlıkla. İstiyorsanız tekrarlayayım diyeceğim. Arkadaşım, Arkadaşım da sıfır sıfır berabere kalmış. Bunu böyle bekliyorum yarım saat. Tekrarlayayım arkadaşlar. Maç öncesi. Şimdi maç başladı. Hadi Fener hadi. Hayır, ilk dakikalardan yemeyelim golü. Oh. Kötü bir şut mu? Oo. İyi vurmuş ama. Hadi Jailson ama defans. Defans atamaz. Hadi vur, dışarı attı. Yapma Jailson.
Korner. Kuruyuz topu kontrol edememiş. Yapma. Oh. Ay at, atamadık. Yüzünden bir. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Onu da söyleyeyim. Sesim birazcık kısık. O yüzden böyle konuşuyorum. Hadi Luis hadi. At artık. Bir gol. Şu dışarı neden atamıyorsunuz? Bir gol ya, şu kaleye gönderemiyorsunuz ya. Göztepe. Gö gö Göztepe. Devre arası. Ben hiç beğenmedim ilk yarıda oynanan futbolumuzu. Başladı. üç dakika var şu an. üç dakika olmuş. Ne yaparsın Castro? Hadi Podolski. Podolski. Efe'den aldık. Mahalleden arkadaşım. Şut dışarı. Ne biçim şut ya Podolski ya. Kaleci çok iyi. altmış yedi. Hadi. Akpınar. Kaleciyle karşı karşıya. Oo, adamsın kaleci. Harika kurtardı adam be. Halil Akpınar giriyor. Çıkan oyuncu Marcelo. Sergio Roberto. Castro şutu çekecek. Çok güzel şutları var. Top dışarı. Yapmayalım. Hayır. Alkışlanacak. Direkten oyunun dışında. Hadi. Hadi Kuruyuz. Vur da gol olsun. Son dakika. Ne biçim vuruyorsunuz ya? Bir gol ya. Şimdi Efe Yener Kasımpaşa'yı. Al işte. Çok güzel oynadık. Alkış size. Dur iki dakika dur. Dondur lan şunu. Arkadaşlar girdim. Sonuçlar. Oo, Galatasaray yenmiş gibi. Helal olsun. Efe'nin maçına bakalım. Penaltı falan acaba. beş dakika daha çekeriz. Kapatırız. Hı. Koito. Efe'ye bak, penaltı kurtarmış. Helal lan sana. Ee, Malatya Gaziantep. Ha, Malatya yener dedim zaten.
Efe Malatya varken neden Antalya? Kozan var gel. Uf uf. Penaltı yapmış Galatasaray. Yani şu sıkıcı maçtır, bakmayak. Beşiktaş'ta iki sıfır yenilmiş. Gençler Birliği'ne. En azından biz bir beraberlik gördük de. O da güzel. Kadro acayip kötü. Ee, şu maçı çok merak ettim. Galatasaraylıyım bakacağım. Ne zaman ben Trabzon'u oynasam berabere kalıyorum. Marka sokak. Nagatomo marka değişikliği olmuş. Seri Alioski. Bunu kudu.